Doğrusu kardeşimin kanalına, ikimizin kanalı söylüyorum. Arkadaşlar bugün kardeşimin tabletinde El Primo'yla bayağı bir oyun oynayacağız. Ben çünkü El Primo'yu seviyorum nedense. Shelly'yi falan da seviyorum ama El Primo'yu daha çok seviyorum. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Şimdi sadece Brawl Stars oynamayacağız. Diğer oyunları da oynayacağız. Arkadaşlar ben şu tableti bir çevireyim. Aksesuar var ya, ben bunun aksesuarını çok seviyorum. Arkadaşlar bulamadım sonuncuyu ya. Evet, iki tane yüküm var. Şöyle. Tamam. Hemen seni alayım. Sonra yukarıdaki yükü alırım. Üf, Max geldi abi. Kaçma. Ağzını kırayım ya. Neden herkes bana kaçabiliyor? <laughs> Şöyle kaçsam. Aa, tutamadım ya. Ne yaptın ya? Arkadaşlar otomatik basmamıştım ben. Hile. Hakikaten hile arkadaşlar. Tablet, kardeşimin tableti var o kadar pis ki. Ya oyun oynayamıyoruz ya. Neyse. Bir el daha atalım. Sonra diğer oyunlarını oynarız. O Jackie mi? Öf, Jackie. Tehlike. Tehlike sezdim. Jackie gelsin lan buraya. Aksesuar show yapıyorum arkadaşlar şu an ben. Aksesuarla ilk defa gibi bir şey oynuyor. El Primo'yu güçlendirmişler. <laughs> Arkadaşlar. Jack mi bu? Jackie mi? İsmini de tam bilmiyorum. Duvar arkasından vurabiliyor bu, canım dolsun. Dolmuş. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ya bir vur ya. Şuna vur. Tamam adam. Ya vuramadı ya. Noob. Tamam. Bir saat ben onunla uğraşıyorum zaten. Senin peşinden ayrılmayacaktım. Evet arkadaşlar. Ama hayır. Arkadaşlar canıma bak. Hayır. Bak bu hiç olmadı. Hoş değil Rico. Yaptıklarınız hoş değil ama. Rico seni bir alırım. Var ya neye uğradığını şaşırırsın. Evet, boş attı. Noob musunuz oğlum siz ya? Gel sen Rico. Baksana hiç vuramıyor. Evet. Üf, ölüyordum. Seken toplar az daha çarpıyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir hepsini aldı ya. Çok kötü oldu bak. Şöyle üf bin mi vuruyordu, kaç gol vuruyordu göremedim. Şöyle. Şöyle o özel vuruşunu bir atsın. Aa, boşa atacaktı. Ağzını kırayım. Gelsin. Gelsin o, sağlık olsun. Evet, sağlık olsun arkadaşlar, evet. Onu da öldürdük. Bu oyunda da birinci olduk. Önceki oyunda eksi 2 yedik. Şimdi artı 10 aldık. Evet arkadaşlar, şimdi başka oyuna geçeceğiz. Ben o kadar uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar aslında. Nasıl çıkıyor ya? Kardeşimin tableti de bir bozuk arkadaşlar, bastık. Bayağı kasıyor abi. Bozuktu ya. Güzel. Arkadaşlar düzelmedi, ters çevirdik mecbur. Neyse. Hangisini izlesek, oynasak? Şunu oynamamı istemedi nedense, Allah Allah. Bunu çekeyim şöyle bir yana. Bir tane daha oyun vardı, neydi? Neyse. Bundan başlayacağım arkadaşlar. Ama diğeri, o örümcek adam çok uzun sürüyor arkadaşlar. Onu oynamasam mı ki? Onu oynamayacağım ya. Ben bu oyunu biliyorum herhalde arkadaşlar. Hatırladım mı bilmiyorum. Ama değişmiş fotoğrafı. Hatırladığımsa. Yani. Yok istemiyorum ya. Evet. Şimdi adam bize görev veriyordu diye hatırlıyorum. Start. Giriyor mu? Ne yapacağım? Buna bastım. Buna bas diyor. Bastım. Start mı demiştim? Görmedim de. Neyse. Bu neydi ya? Ne yapacağız? Kafamıza göre adamlar vuracak mıyız? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Neyse kardeşime sorayım. He. Keskin nişancıları öldüreceğiz herhalde.
Keskin nişancının birisini gitti. Sonra birisini daha bulduk. Ama arkadaşlar çok bug'lı. Bug'lı bug'lı ama bir kişi daha öldürdük. Kaç mermim kaldı? Diğerini de bulayım. Aa, şuradaymış arkadaşlar. Hemen şöyle zoom yapayım. Tak. Ve arkadaşlar bunu da kolaylıkla bitirdik. Tık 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 dedi. Bir el daha atayım ve bitirelim bu videoyu. Nasıl? Next diyelim. Arkadaşlar. Tamam. Bu adama mı vuracakmışız? Evet arkadaşlar. Şöyle bunu ben yukarı koyayım. Start dedim. Start 2. Loading doluyor. Arkadaşlar şu herhalde. Şunu mu bulacağız? Bu düşmana benziyor. Kim vuruyorlar lan? Arkadaşlar bak şurada. Zoom yaptım. Tak yaptım. Şurada da birisi var. 27 mermimiz var. Evet arkadaşlar. Ve onu da öldürdük. Bunun da sonuna geldik. Tank içinden vurmuşuz. Neyse. Bitti. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone de olun arkadaşlar. Allah aşkına. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.